Herkese merhabalar. Bugün Nedir serisinin ikinci bölümünde Veigar'la sizlerleyim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Ne yazık ki hemen atamadım videoyu, ancak geç olsun güç olmasın diyorum. Şimdi yeteneklere geçeceğiz. Pasifi acayip kötülük. Acayip kötülük yetenek gücü demek, direkt bunu kafanıza kazıyın. Yeteneklerimiz isabet ettiği zaman şampiyonlara bir yetenek gücü, minyon kestiğimizde bir yetenek gücü, rakibi öldürdüğümüzde 5 yetenek gücü sağlıyor. Bu şekilde ilerliyor. İlk yeteneğimiz iki kişiye vuran bir hasar diyelim. Dümdüz vuruyor. Yani yetenek hasarı. Yukarıdan karanlık madde ittiriyoruz ve gene hasar veriyoruz. Bu kadar biraz yavaş geliyor. Acayip kötülük, bir dakika onu sonra söyleyeceğim. Kara delik mesela, acayip kötülük yükü 50'ye ulaştığında bekleme süresinin %10'unu kazandırıyor. Kara delik ise bir tane alan oluşturuyor ve içindekilerin dışarı çıkmamasını, dışındakilerin içeri girmemesini sağlıyor. Ultimiz ise direkt herhangi birine hasar veriyor. Bu kadar. Full hasar odaklı bir karakter. Onu belirtmiş olayım. Şimdi acayip yetenek yani acayip kötülüğün yetenek gücü şeyini uygulayalım. Bir tane vuracağız. Şu an ne yazık ki ilk şeyini de göstermedi. İlk yeteneği kullandık. 0 gösteriyor. Ancak bir iki saniye sonra tekrar deneyeceğim. Mesela bir tane daha vurdum. İki yetenek gücü. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Herhangi başka bir yetenekle vurdum. Üçüncü yetenek gücü geldi. Mesela bunu özellikle merak ediyordum ben ilk denediğim zaman. Gördüğünüz üzere içerisinde sersemlemiyor ama yanlara değerse herhangi biri sersemliyor. Ne yazık ki orada bir elim değiyor. Yanlış bir şey yapıyorum. Kusura bakmayın. Onun için. <clears throat> Burada bekleme süresini ben şeyini yapmayı unutmuşum. Ondan dolayı onu bir sıfırlıyorum. Mesela şöyle göstereceğim şimdi. Herhangi bir yere böyle değdirdiğimiz zaman onu bir ayarlamaya çalışıyorum. Bunu ayarlaması biraz zor geldi bana. Gördüğünüz üzere direkt sersemledi. Eğer rakip herhangi bir şekilde içinden dışına, dışından içine değerse şu olmuş oluyor. Sersemlemiş oluyor. Aynı zamanda bu da yetenek tutturma olduğu için bu da yetenek gücü kazandırıyor. Bu da ultimiz. Ultimizin şöyle bir özelliği var. Kişinin canı ne kadar azsa o kadar fazla hasar verir. 100 candayken 100 hasar verir, 50 candayken 200 hasar verir gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde özetleyeyim. Şimdi burada minyonları biçme şeyinden de göstereceğiz. Şimdi karakterin belli şeyini anlatayım bu sırada. Karakter full hasar odaklı bir büyücü. Bununla aranızdaki mesafeyi korursanız ve düzgün oynamayı becerirseniz, alanınızı korursanız rakibi öldürürsünüz. Bu. Sadece hasar ve dürtme. Şimdi eşyalara geçeceğiz. Bu eşya dizilimini uygulayabilirsiniz. Gayet makul. Ancak belli başlı şeyleri var mesela. Bunu şey yapabilirsiniz.
Mesela direkt Lüden alabilirsiniz. Rabadon kesinlikle önemli çünkü artı 120 yetenek gücü sağlıyor. Bir de %40 yetenek gücü arttırdığı için yetenek gücünüzün bayağı güçlenmiş oluyorsunuz. 1000 AP'ye falan ulaşabilirsiniz. 1000 yetenek gücüne falan. Kayıp cilt önemli çünkü ikide bir büyü atmanız gerekiyor. Ve şey yapmanız gerekiyor. Nasıl denir ona? Mananızın yenilenmesi gerekiyor. Rünlerden ben sürat coşkusu girdim. İsterseniz elektrik var girebilirsiniz. Ama siz bilirsiniz. Şu uyanmış ruh yerini bilerek alıyoruz. En azından ben şahsen alırdım. Çünkü ultinin bekleme süresini bayağı azaltacağız. Yani bu da neredeyse her takım savaşında, çok uzun takım savaşlarında vesaire işimize yarayacaktır. Mesela 58.5 yetenek bekleme süresi var. Onu aldığımızda 20'ye 30'a falan düşüyor işte. İlk eşya dizilimini ben bu şekilde yapıyorum. İsterseniz Seraf'ın şefkati alabilirsiniz başta. Tanrıçanın gözyaşıyla ikide bir mana yenilemeniz için. Ancak o kadar çok manaya ihtiyacınız olur mu bilmiyorum. Ben Liandry genel şeyinde var. Bazıları Liandry almış. Ama bence Liandry o kadar iyi değil. Asırlık sopa hem mana hem de can anlamında iyi bir etki sağlayabilir. Biraz yavaşlatır sizi ama gene de etkili bir şey olacağını düşünüyorum. Bu ebedi küreyi alabilirsiniz veya hiçlik değneğini veya ikisini birden de alabilirsiniz. Ebedi küre sonuç olarak belli bir canın altındakilere kritik hasar verdiği için ultiniz %100 öldürmüş olur. Ulti çünkü bitiricilik hamlesi. Yani direkt canı ne kadar arsa o kadar vuruyor. Bu kristal yansıtıcıyı alabilirsiniz en baştaki itemde. Mesela karşınıza Zed gelmiş olabilir. Özellikle şunu alın. Zed gelmiş olabilir, Yasuo gelmiş olabilir vesaire. Veya karşı tarafta full AD vardır. Kendinizi korumak için bunu almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle ilk eşyasını, o az önce gösterdiğim şu eşyayı. Ondan sonra eşyaları istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ancak full büyü odaklı gidebileceğiniz bir eşya dizilimine gitmeniz lazım. Lich Boğa'nın bir önemi yok. Şu Nashor'un dişinin pek bir önemi yok. Athena'nın bir önemi yok. Yani bu tarz şeyleri çok gitmenin bir anlamı yok. Eğer can çalmada istiyorsanız bence asırlık sopa mıydı neydi o az önce gösterdiğim şeyden tercih edebilirsiniz Hextech yerine. Çünkü Hextech biraz daha suikastçilerin işine yarıyor. İsterseniz tank kasabilirsiniz. Çok tuhaf gelebilir size ama çünkü pasiften gelen yetenek gücünden dolayı full tank kasabilirsiniz. İstediğiniz ayakkabıyı karşıya göre seçin. Mesela 3 ayakkabı çeşidi var. Altta da ya Zhonya ya Solari veyahut da eğer tank kasacaksanız Gargoyle vesaire alabilirsiniz. Şu alttaki ikiz gölgeleri de alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Karakterin oynanma biçimi yani dediğim gibi uzaktan olabildiğince alan koruyarak şey yapmak. Rakibi dürtmek, yormak, hasar vermek. Bu sebeple bu şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Videoyu da burada bitiriyorum. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni fazlasıyla sevindirmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim.